Evet. Merhaba. Yaklaşık iki yıla yakın görev yaptığım Mersin ilinden yedi Kasım iki bin on yedi tarihi itibariyle yaş haddinden emekliye ayrıldım. Geçen bu süre içerisinde valilik iş ve işlemlerimi, kamu hizmetlerini, devlet hizmetlerini yürütürken benimle hep beraber olan, bu hizmetlerin yürütülmesinde her yönüyle bana destek veren iki tane asistanımdan bahsetmek istiyorum. otuz altı yıllık meslek hayatımda gerçekten takdirimi kazanmış ender kamu görevlilerinden olmuşlardır. Mehtap Temel, çalışkanlığı, pratik zekası, üretkenliği, takipçiliği, izleyiciliği, sonuç alıcı işleri, e, takip etmesi, özellikle kamu hizmetinin yürütülmesinde çok büyük örnek teşkil etmiştir. Kendisini buradan kutluyorum, tebrik ediyorum. Bundan sonraki yaşamında başarılar diliyorum, mutluluklar diliyorum. Kişilikli, kimlikli, onurlu, duruşu olan, aile yuvasında örnek bir anne, örnek bir eş olarak tanıdım. Bundan sonraki aile yaşamlarında kendilerine ömür boyu mutluluklar diliyorum. Yolunuz açık olsun Mehtap. Allah yar ve yardımcı olsun kızım. Evet, Zeynep senin olur kızım. Naif, ince, hassas ruh dünyasıyla iç güzelliği olan örnek bir kamu görevlisidir. Benim bilgisayar asistanlığımı yapmıştır. O iş takipçiliği, o titizliği, o bir harfi dahi gördüğünde düzeltmesi, düzeltip ilgili kuruma göndermesi, sürekli benimle iletişim içerisinde olması, hata yapmama adına çok dikkatli davranması, işini takip etmesi, sorumluluklarını bilmesi yönüyle de örnek bir kamu görevlisidir. Kendisini tanımaktan, ailesini tanımaktan, çocuklarını tanımaktan çok mutlu oldum. Çok ince, güzel duygulu bir eşe de sahip. İki sefer Mehtap ve eşi Murat ve ben eşim Hüsniye birlikte bizi iki sefer güzel yazlıklarında ağırladılar. Ekmeklerini yedik, aşlarını yedik, suyunu içtik. Çok güzel bir aile ortamı yaratmıştık biz kendi aramızda. Amir olmanın sıfatında ve mahiyetinde çalışan asistanlara örnek bir yönetici, rol model olan bir yönetici olmaya da çalıştım. Umarım bundan sonraki yaşamında Zeynep güzel şeylere imza atacak ve bizden aldığı feyizle yoluna devam edecektir. Buradan her ikinizin eşine de Murat'a, Hasan'a, yavrularınıza selam ve sevgilerimi iletiyorum. Allah her ikinizin de yar ve yardımcısı olsun diyorum. Hep sizleri sevgiyle selamlıyorum. İyi ki sizleri tanıdım.